Selamünaleyküm. Evet, merhaba. Merhaba. Ne var ne yok, nasıl?
Muharrem ayı dolayısıyla Altıeylül Belediyesi aşure hayrı düzenledi.
Aç olsun biraz Bu amca.
4 gün boyunca süren ve 18 ayrı noktada dağıtılan aşure hayrı büyük ilgi gördü. Aşure hayrı ilk gün Karamanlar, Macarlar ve Gökçeören mahallelerinde yapıldı. Başkan Zekai Kafaoğlu, aşure hayrı ile ilgili olarak KRT Haber'e bir açıklama yaparak hem aşure dağıtmak hem de vatandaşlarla birlikte olmak istediklerini söyledi.
Bu ay tabii hepimizin bildiği gibi Muharrem ayı, Hicri yılın başlangıç ayı, Muharrem ayı, Aşure ayı. Altıeylül Belediyesi olarak da biz de bu ayda vatandaşlarımıza aşure dağıtımı yapıyoruz. Kırsal mahallelerimizde de dağıtıyoruz. Bugün de burada merkezde eğitim fakültemizin önünde hem öğrencilere hem gelen geçene aşure ikramında bulunuyoruz Altıeylül Belediyesi olarak. Ben tekrar bu Muharrem ayının, aşure ayının Balıkesir'imiz için, ülkemiz için, bütün İslam alemi için, insanlık için hayırlar getirmesini diliyorum. Barış getirmesini diliyorum, huzur getirmesini diliyorum. Gerçekten İslam aleminde kan akıyor. Yani büyük zulümler var. İnşallah bu ay bu zulümlerin son bulmasını temenni ediyoruz. Bir an önce akan kanın durmasını diliyoruz. Ve bu zulmü yapanları da şiddetle